Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Minecraft'ta ne çekeceğiz? Minecraft'ta setler yapacağız. Şimdi bir de Instagram'la TikTok'u göstereyim size. Uzatmaya gerek yok. Instagram'ı takip ederseniz sevinirim. Zenginler Oyunda otuz sekiz takipte kalın. Zengin Oyun otuz sekizde takip ederseniz sevinirim. Zengin Oyun otuz sekiz ya da Zengin Oyun beş yazarak TikTok'tan çıkabilirim. Şimdi devam edelim beyler. Öncelikle şu seti yapacağız. Ne lazım bize? Deri bo-, bot lazım. Altın set lazım. Kask lazım. Pantolon lazım. Şöyle pantolon lazım. Sonra şablonlara geçelim. Şablonlara bakalım hemen. Şundan lazım bir tane. Bir tane de şundan. Bir tane de şundan lazım. Abi boyamızı seçelim. Gene unutuyoruz. Hep boyamızı seçmeyi unutuyorum arkadaşlar. Sonra öncelikle kaskımızda başlayalım. Kaskımız şu, şu. Sonra göğüslüğe geçelim. Göğüslüğe geç. Göğüslüğe şunu kullanacağız. Sonra pantolon geçelim. Pantolona şu kaburgayı kullanacağız. Ayakkabıya geçelim. Ayakkabıya da şunu kullanacağız. Bence oldu. Deneyelim mi? Deneyelim görelim. Hadi başlayalım. Benzedi mi bakalım? Bence benzedi. Ne diyorsunuz? Bu da böyle. Uy, artık woman'ım ben lan. Yakarım lan burayı. Bu da böyle. Şimdi samuray yapacağız. Sonra oynama geçeceğiz. Şimdi şunun yapılışına bakacağız.
Nether ha koyuyor. Altı altın, üstleri kırmızı taş koyuyor. Göğüslük. Göğüslük. Ondan koyuyor.
İyi bir adam olacak biliyor musun?
Buna bir de şu göğüslük koyuyor.
Evet. Temiz el ayağı temiz.
Şimdi onun yapılışına geçelim. Nedir setini? Her şeyini tak. Kaburgaları şu koyuyor. Başka ne kalıyordu? Bir dakika. Seçtik, beğendik. Şimdi başlayalım. Ama öncelikle boyamızı seçelim. Boyamız bir altın lazım. Altın. Altın sonra bir tane de altın sonra şu sarılar lazım. Bir de altın çiçek. Altın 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 Şimdi geçelim. Setimize şöyle bir şuraya dizeyim. Bak demiri koydu, nedir nedir? Bak başı elmas sen
Şunlar. Şunlar.
oldu. Hemen bakalım ne oluyor. Göğüslük. Sonra seçelim bunları. Bize en büyük seçeneği vardı. Şey vardı, bir de şu vardı. Oldu. Şimdi başlayalım.
Beyler. Nasıl oldu? Öncelikle yine şu samuray setini. Şimdi de samuray setimizi Öncelikle hemen gel. Hadi giyinelim. Benzemiş mi lan? Bakalım. Benzemiş mi beyler? Çok iyi. Duygu, ya duygular değiştir ifadesi niye gitmiş arkadaş ya? Ben duygusuz oynayamam. Çok iyi olmamışım ama. Tam benim benzedim aga. Yerim lan hepinizi. Neyse arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.